Türk futbolu açısından. Ha, ben geçmiş dönemde burada 15 gün önce Galatasaray Osimhen'i almalı dedim mi? Evet dedim. Sebebi ne biliyor musun? Sebebi çünkü hani kulüpler bir kere bazen doğruyu buluyorlar. Pahalı bir şekilde buluyorlar. Ama ilerleyen dönemde onun yerine 2-3 oyuncu alıyorlar ve bu sefer o doğruyu da kaçırıyorlar. Pahalı olan belki daha cazip de hale gelebiliyor. O kadar bir paradoks ki bu Türk futbolu için. Ama doğruyu kim yapıyor dersen, doğruyu o en azından 300 bin 500 bin euroya doğru topçuları bulanlar yapıyor. Bu doğru.
Bak Osimhen dedin ya.
Hı hı.
Çok güzel konuştun orada.
Cankat'a mı bağlıyoruz?
Bağlantı hemen şimdi onu yapalım, o konuya dönerim.
Bilerek söyledim.
<laughs> Ben pası alayım da evet.
Pas atayım.
Cankat Koç, Galatasaray muhabiri arkadaşımız şu an hattımızda. Cankat hoş geldin.
Hoş bulduk, iyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim Cankat. Tabii Osimhen deyince Serdar Kelleci bir dakika dedim. Hemen Cankat Koç'a dönelim. Tabii başka detaylar da var. <laughs> Leroy Sané hamlesinden sonra Galatasaray'da işte kaleye kim alınacak? Osimhen gelecek mi? Gelmezse ne olacak? Ya da diğer detaylarla ilgili söz sana bırakalım da ilk Osimhen doğal olarak Osimhen pasını alıp ben de sana aynı şekilde pası atayım.
Tabii aslında Sané transferiyle birlikte Galatasaray transfer dönemine çok hızlı bir giriş yaptı. Avrupa piyasasında resmi olarak transfer döneminin başlamadığı bir süreçte bu transferi bitirdi. Sonrasında özellikle de tabii ki spor kamuoyunda ve taraftarlarda daha hızlı bir şekilde, yani gaza basmışken devam edileceği yönünde bir beklenti vardı ama transferin hep büyük ölçüde, büyük oranda Osimhen kararına göre şekilleneceğini biz yayınlarımızda sık sık aktardık. Osimhen'in tabii ki kararı hala bekleniyor. Aslında Galatasaray yönetimi geçtiğimiz günlerde Osimhen'e kararını özellikle de Temmuz başında iletmesi gerektiğini söylemişti. Bu kararı alması gerektiğini söylemişti ama Osimhen'in en azından benim öngörüm biraz daha bu kararı erteleyebileceği yönünde. Yani Osimhen birinci haftanın sonunda, Temmuz'un birinci haftasının sonuna doğru da bu kararını iletebilir. Bu karara göre biraz daha transfer politikası şekillenecek ama özellikle de kaleci transferi tabii ki Osimhen'den ayrı bir şekilde yürüyor şu anda. Onun da altını çizelim. Osimhen'in kararı biraz daha sağ bek, sol stoper, orta sahaya harcanacak bonservisler ve paraları biraz ilgilendiriyor. Ama Osimhen konusunda ekstra bir gelişme yok. Sadece El Hilal Kulübü bütünüyle çekilmiş durumda değil. Zaten Suudi Arabistan basınında da İtalya basınında da bu yer alıyor. İlerleyen günlerde özellikle de Kulüpler Dünya Şampiyonası El Hilal için bittiğinde Temmuz'un ilk haftasında revize edilmiş bir teklifle tekrar Osimhen'e gidebilirler. Ama Galatasaray'da finansmanını buna göre hazırlamıştı zaten. Özellikle de transferden sorumlu yöneticilerden Sayın Abdullah Kavukçu bu konuyla ilgileniyor. Yakından biraz daha Osimhen'in kararına göre transfer politikası şekillenecek. Ama her bağlantımda söylediğim gibi Osimhen kararını vermediği sürece çok fazla gaza basmayacak Galatasaray transferde öncelikli kaleci diyebilirim.
Cankat, teşekkür ederiz. Kolaylıklar dileyelim. Galatasaray ile ilgili detaylar bu şekilde sevgili seyirciler. Tabii direkt Şampiyonlar Ligi'nde yer alacağını, Galatasaray'ın herhangi bir öneleme oynamayacağı için eli biraz daha avantajlı. Onu da söyleyelim. O transfer sürecinde nasıl bir şekillenme olacak göreceğiz ama aşağı yukarı Ağustos başı ligin başladığını düşünürsek yine Temmuz 20'lere kadar o işi çözmek mantıklı gözüküyor takım oluşturma adına. Aynı konudan mı devam edelim? Çünkü kesmiştim Serdar Kelleci'yi. Aslında kestim demeyelim de güzel bir pas almıştım diyelim.
Estağfurullah.
Osimhen, çünkü Osimhen'e bağlı gördüğün gibi Galatasaray'da durumda.
Çok doğal. Ya ben bu transfer sürecin uzamasının, yani uzadığını düşünmüyorum, onu söyleyeyim. Yani mevzu bahis Osimhen gibi bir oyuncuysa bu sürecin uzaması kadar doğal bir şey yok ve bildiğim kadarıyla Galatasaray'ın Osimhen'e verdiği süre yarın ya da öbür gün bir iki gün içinde herhalde bitecek. Dolayısıyla bu konu netleşecek ama son dönemde Dursun Bey'in, bu arada kendisine geçmiş olsun diyorum, Allah acil şifalar versin.
Geçmiş olsun.
Son açıklamalarından aldığım intiba sanki kalacak gibi bir izlenim var bende. Çok enteresan yani, bu tamamen az evvel nasıl Mustafa Korkusuz'un hitabetini okumaya çalıştık, beden dilini diyelim ya da nasıl da adlandırırsak. Dursun Bey'in de açıklamalarında sanki olumlu bir intiba var burada. Sanki Osimhen kalacak gibi. Yoksa hani biraz olumsuz olduğu zaman yavaş yavaş alıştırmanız lazım ya onu taraftara. Sonradan anlatmanız çok güç olur.
Yani evet, stratejik anlamda böyle bir yol izlersiniz en azından.
Tabii yani bu transferin tabii
Çünkü reaksiyon fazla olacak ya. Şenol abi yapma yani, öyle bir yaparız sen. Ben senle ben de aynı şeyi yaparız yani. <laughs> Reaksiyon olacak derim ben sana Şenol abi.
yani
Ona göre bir alıştıralım derim. Hani olmazsa B planımız C planımız var diye açıklama yaparız mesela.
Var mı?
Vardır illaki.
Var mı? Bilmem, Serdar daha iyi bilir. Var mı?
şu denirdi bence. Galatasaray'ın âli menfaatleri gereği bizim böyle bir yükümlülük altına Galatasaray'ı sokmamıza hiç gerek yok diye bir açıklama gelebilirdi.
Ya gelebilir tabii. Ya yapar Galatasaray.
Yani
Sonuçta oyuncular gider, gelir, kulüp kalır.
tabii ki ama genelde biraz daha müspet açıklamalar olduğu için ben galiba Osimhen kalacak diye okumaya başladım bu tarafını. Osimhen kalırsa da Galatasaray'ın, hani benim en azından kaynaklarım şunu söylüyor.
Çok kısa bir zaman içerisinde etrafı da aynı şekilde dizayn edilip Galatasaray transferin tabii ki son günlerinde bir fırsat transferine mutlaka her zaman açık olur. Ama transfer işinde bir an evvel bitirecek gibi gözüküyor. Harcama limitleri de fena değil ya. 6.1 milyar.
Sermaye arttırımlarıyla alakalı olabilir mi acaba?
Şimdi kulüplerin bilançolarında öz sermaye yetersizliği diye bir şey vardı. Hani belki biraz daha derin okumaya başladığımızda o teknik iflaslara bile gebe bir durum en nihayetinde. Bunun çok doğru bir şekilde yapıldığı aşikar. Hani çünkü öz sermaye yeterliliği çok güzel gözükmüyordu kulüplerin bilançolarında. Bu tarafından ama 6.1 milyar TL şimdi gelirleri hesap ettiğim zaman ya şimdi 6.1 milyar TL benim personel giderim var.
150 milyon dolar mı ediyor?
7 tane oyuncu alacağıma
152 milyon dolar yapar.
3 tane oyuncu alırım.
Parite 1.18 olsa 125 milyon euro yapar.
Osimhen'in maliyeti ne olur?
İşte 75 falansa bayağı bir yüklü. 75'i tamam da Galatasaray'ın da
Paranın yarısı gitti.
Ama şimdi Osimhen başka oldu. Şimdi izledim bir de. Performansını da gördüm.
yani şimdi ama orada maaşı herhalde 20 milyon euro mu olacak? Kaç olacak? Bilmiyorum. 20'yi oraya versen.
Vallahi Şenol abi bilir onları, ben bilmem.
Yok, ben o para konusunda hiç bilmem. Ben sadece
<laughs> Nasıl attım hemen üzerime?
Benimle para konuşmayın.
performans, ben performans üzerinden konuşurum.
Nasıl attım hemen? Ay bir futbolcuya bu kadar para vermek, hani limitleri de düşünürsek takım içi dengelere etkiler mi etkilemez mi başka bir şey ama ya Osimhen'in performansına kimse bir şey diyemez.
Serkan bir şey okuyacağım. Hocam çok özür dilerim, bir şey okuyacağım.
Estağfurullah.
Zaniolo 15, Matias Ross 2, Yusuf 6, Mitchell 3,5, Dubois 2,5, Seferovic 1, Sergio 3, Kazımcan 1, Abdülkerim 3, tutan transfer, Torreira 6, tutan transfer, Kön, Aurier, Carlos Vinicius.
Evet.
Yani aldıkça az evvel okuduğumda hani Sacha Boey gibi, Kerem Aktürkoğlu gibi aslında no name, adı bilinmemiş oyunculardan Galatasaray'ın daha çok ya da Fenerbahçe'nin daha çok para kazandığı aşikarken kulüplerimizin ama Osimhen gibi bir ismi de bulmuşken ya diyorum ki çünkü bu kadar transferde <clears throat> başarısız olmak bu sadece 1-2 senelik yazdı.
Sözleşmesi biten oyuncuyu almak daha mantıklı o zaman.
Tabii bir o maliyete girmemek bunlar önemli ama değil mi?
Tabii. Ya oyuncuya yıllık verirsin, 3 yıllık para. Ona göre harcama limitinden düşersin.
Tabii demek istediğim nokta normal şartlar altında takımlarımızın transfer politikaları %70'leri bulsa, hadi %70'i geçtim %50'yi bulsalar derim ki Osimhen gerek var mı bu kadar paraya derdim.
Hı.
Ama transfer başarı isabet oranı kulüplerimizin o kadar düşük ki. Bak Galatasaray'a örnek verdim. Fenerbahçe'nin geçen sene Oğuz Aydın dışında bir transferini söyleyebiliyor muyuz? Bir ya bir Oğuz Aydın dışında ya
Altyapıdan gelen Yusuf Akçiçek'i söylerim.
düşünebiliyor musun? Yani aslında kulüplerimizin ya biz bir yerde yanlış yapıyoruz demesi lazım. Ha buna rağmen ben Serdar Kelleci olarak Osimhen alınmalı mı? Evet alınmalı. Çünkü o kadar isabetsizler ki.
En azından isabetli olduğu bir yerde ısrar etmesi onun yerine, çünkü Gomis'le Icardi arasındaki süreç arasında harcanan paraları da düşündüğün zaman harcayacaksınız zaten belli.
Yine o kadar harcamış oluyor.
O yüzden Osimhen'e gidin daha iyi diyorum.
Bir mantık cevabı geldi Sayın Serdar Kelleci'den.
Estağfurullah.
Sayın Şenol Çorlu böyle mi bakıyor, farklı mı bakıyor?
Ya bir kere sezon içerisinde eğer başarılılarsa, performansları iyiyse kimse geri dönüp ya ona şu kadar para verdik, bu kadar para verdik, kimse para üzerinden yorum yapmıyor.
Icardi'ye denmedi mesela.
Tamamen
Abi gol atarsa kim diyecek, atamazsa der.
Ya.
performans üzerinden konuşuyoruz, yorumluyoruz. Yani para kimsenin aklına gelmiyor da. Şimdi biraz ben şey yapayım, şeytanın avukatlığını yapayım. Şimdi Osimhen evet bekleniyor. Beklenme sebebi belli. Geçen seneki performansını burada defalarca takdir ettik. Şimdi bildiğim kadarıyla Morata gidecek herhalde gibi.
Gibi. Biraz Osimhen'e de bağlı yine de.
Icardi'nin nasıl geleceği belli değil. Şimdi burada Osimhen yani bu kadar kulüp müsamaha gösteriyor. Hani halen yanıtını bekliyoruz gibi zaman veriyor. Acaba Osimhen geldikten olası bir transfer oldu diyelim. Yani burada hani takım içi rekabette tek başına kalırsa acaba bu performansını gösterebilir mi? Şimdi geçen sene şöyle, geçen sene avantajı var.
Geçen sene rakibi var mıydı hocam?
Geçen sene kendini kanıtlamaya çalıştı ve başarılı oldu. Son derece başarılı oldu.
Icardi ile beraber de oynadılar, onu tartışıyorduk. Hangisi, ikisi beraber oynar, biri yedek kalması tartışıyorduk bir ara. Icardi sakatlandıktan sonra o polemik bitti.
Şimdi tekrar aynı iddiada bir challenge derler. Yani tekrar bir mücadeleye, kendini ispatlamaya girer mi? Burada Icardi'nin o ne kadar onu zorlayacak veya Morata gitti takdirde başka bir santrofor orayı nasıl zorlayacak? Şimdi Sané var. Sané'nin performansı ve takım içindeki rekabet Osimhen'i bence bir nebze yukarı çeker. Sol tarafta Barış eğer kalırsa, Barış Alper.
Onunla ilgili de iddialar var.
Hayır, ben
Inter Leipzig iddiaları falan dolaşıyor yani Avrupa basınında.
kaldığı takdirde bir forvet yapıyorum. Barış Alper, Osimhen, Sané. Şimdi dolayısıyla bu üçlü hani birbirini ne kadar iter? Şimdi Osimhen yani geçen sene çok müthiş başarı gösterdi ama aynı başarıyı tekrar Galatasaray taraftarı isteyecektir haklı olarak. Bir de bu kadar bir maliyetle daha fazla sorumluluğu olacak.
Osimhen mücadele eden bir oyuncu ama yani o sonradan değişmez. Sen daha iyi anlarsın.
Hayır, hayır.
Yıllarca oynadın, o belli oyuncuyu izlerken.
Hayır, hayır etmez değil de o coşkusu şimdi bizde öyle bir intiba bıraktı ki yani son zamanlarda gelmiş en iyi santrafor tiplemesini bıraktı.
Şenol abi.
Şimdi bunu yani gönül şunu istiyor, yani onun için soruyorum. Bunun üzerine çıkacak motivasyona sahip mi?
Bence sahip hocam.
İşte onu yani o biraz hani bir sezon başlasın bakalım. Şimdi bunu tabii şöyle söylüyoruz. Hani geçmiş sezona bakarak söylüyoruz. Ama bir sezon başlasın. Sané'nin performansı da çok önemli. Çünkü birbirlerini itecek bunlar. Yani birbirlerini destekleyecek ve yukarı çekecekler.
Bir taraftan da bakıyorum Inter yerik durumda da Fluminense maçında penaltı bekliyorlar.
Barış
Gözüm oraya gidiyor.
öyle mi?
<laughs>
Sonra arkada büyük bir ihtimalle Sara neydi?
Sara.
Sara oynayacak. O da o da mı olmayabilir?
Olmayabilir.
Hayda. Gidiyor mu?
Yok yani arkasında başka biri oynuyor.
Ha başka bir transfer mi?
Yok.
Hakan. Onun İlkay.
Yok değil. Sané.
Ha Sané'yi oraya da çekebilir.
Öyle yapacak.
Tamam olabilir. Oynar oyuncu zaten orada.
Gibi bence.
Ha oynayabilir orada.
Yani Okan Hoca'nın şu anki fikri Osimhen arkası Leroy Sané, sağda Yunus, solda Barış.
Olabilir. Oynayabilir öyle.
Bence tartışılır.
Ben de tartışırım. Ben sadece böyle olabilir mi
Bence tartışılır. Şimdi
Takım gol attıkça tartışılmaz da.
diye söylüyorum.
Sané'yi şeyde Avrupa şeyde gördük, seyrediyorum.
Orayı çok baz almıyorum ben. Oyuncunun 30'unda sözleşmesi bitiyordu. Ona göre yok kötü değil de karşı karşıya 2-3 tane
Bir dakika, kötü müydü ki bu arada hani
Çok da iyi değildi.
ya ben bu Türkiye'yi
kaçırdı ya şeyde.
Çok
gerçekten bazen hani ya ne yapıyoruz biz noktasında izliyorum. Leroy Sané pozisyona giriyor.
Evet. Aynen öyle.
Ya daha ne ister bir insan? Yani senin hani kenar oyuncun sürekli kaleciyle karşı karşıya kalıyorsa bu bir hünerdir. Oyuncunun hani o offside'da kalmadan rakibi 3 metre arkasına alarak o koşuyu yapıp dur bir bakayım deyip çevre kontrolünü yapıp arkadan kimse yok. Golü yapamamış.
Şimdi Serdar'cığım bütün bu söylediklerini Sané müsaadenle yapsın. İşte Sané'den bahsediyoruz. Bayern Münih takımının sol açığından bahsediyoruz.
Yani yıllarca City'de oynamış yani.
Yani City'de oynamış. Yani babasıyla da biz karşılık top oynamıştık. Süleyman Sané tabii bir hazırlık maçında.
Aa. Evet.
Yani şimdi bahsettiğin özellikleri Sané müsaadenle yapsın. Şimdi ben yok ya lütfen.
Hocam bunları yapamayanlar dolu.
Şimdi Sané farklı bir yer. Farklı bir.
Ya zaten marka bir oyuncu olduğu için onu yapması beklenir anlamında söylüyor Şenol abi.
Şimdi şu anlamda
İşte neler ya, Hakim Ziyech'ler geldi, Tete'ler geldi.
hocam
Ya Allah'ını severseniz hani bunları falan yaşadık hep beraber, yaşamadık değil.
kötü örnekler Zaha da var. Yani vermeyelim de
Ya da
Sané ya Sané bence çok önemli bir transfer.
Sané farklı bir yer. Şimdi Bayern Münih'ten geliyor, farklı bir. Şimdi evet beklenti her şey yüksek canım.
Beklenti yüksek anlamında söylüyorsun sen.
Yani Sané'nin gelmesi şöyle işte Osimhen geldi de yani birbirini yukarı çekebilecek tarzda.
Senin dediğini çok iyi anlıyorum.
O anlamda doğru bir transfer.
tabii.
Osimhen olursa. Çünkü futbolcuların böyle takım içinde birbirlerini itecek, rekabet içinde olacak futbolculara da ihtiyacı var. Yani tek başına bırakmak, özellikle bir mevki tek başına bırakmak doğru bir tercih değil. Kim olursa olsun. Belli bir saatten sonra, çünkü bu takım oyunu sonuçta.
Eğer bu perform mücadeleyi gösteremezseniz o da diyecek ki yani ya umarım tabii bunlar olmaz. Yani çünkü Sané, yani Galatasaray'da çok kaliteli ayaklar var. Şimdi eğer Sara yoksa sen daha iyi biliyorsun oraya kim gelecek işte yani Barı şeyde gelse geçerse Yunus da
Ya Barış Yunus diye kanatlarda geçiyor da o değişir mi değişmez mi? Barış gider mi bilmiyoruz.
İlerleyen dönemde değişebilir.
Tabii.
evet yani Barış da 2 yıldır müthiş top oynuyor çocuk. Yani bir kere hakkını teslim edelim yani çocuk müthiş top oynuyor.
Barış'ı isteyen takımlar da var. Belli olmaz o iş.
Yunus da iyi top oynadı. Ne goller attı öyle.
Ya burada benim anlatmak istediğim Leroy Sané'nin şu son dönemdeki eleştiri almasını anlamış değilim. Ya bana göre ya şuradaki topu alışı falan baksana, müthiş gidiyor, arkasındaki stoper yetişemiyor bile. Ya bunu kaçırmış. Tamam 3 tane bulsun, birini atsın. Daha ne istiyorsun? Yanındakine yuvarlasın. Bunları da yapar.
Ben senin bakış açını anlıyorum.
Ya ben kaçıran oyuncuya hiç bakmam bile.
Ama 10 taneden 10'unu da kaçırırsa bakarsın sen.
Ya onu niye kaçırsın Sané?
Hayır sen de bakarsın hepsini kaçırırsa, o anlamda söylüyorum.
O zaman konuşuruz ama yani şu performansa baksana hıza. Ne güzel sarktı arkaya.
Serdar gol kaçırmadığı için bilmiyorum. Gol kaçırmadığı demek olduğunu.
Hocam benim alameti farikam şudur.
<laughs>
O şeyde halı sahada inanılmaz oynar.
Alameti farikam şudur. Kaleciyle karşı karşıya asla atamam. Yanıma bakarım hemen birine vereyim de.
Ama gene evet bir şey asisti daha çok sever.
Şimdi
Peki.
Evet.
evet.
Arkadaşlar Uğurcan'ı da konuşalım. Uğurcan Çakır mevzusunu konuşalım. Şimdi bu Fenerbahçe'ye yazıldı, bir sürü haberler çıktı. Sözleşmesi uzatılacak haberi sonra çıktı. Şimdi